Arkadaşlar, salak olduğumun kanıtı. Bakın, bunu almak yerine doktorun geleceği yere basketbol topları atıyorum. Acaba doktor bu basketbol toplarına yakalanacak mı? Bu arada odada çok az basketbol topu var. Tam ona göre ayarladım. Bir de koydum. Daha demin bir tanesini çok fazla almıştım. Yani bu kadar almıştım. Bitirdim. Şimdi bu kadar atacağım. Evet. Herhalde bunu yapan tek salak benim. Şu an hızlandırılmış olabilir. Kendim bir de hızlıyım. Bu arada orada bazıları kayboluyor. Yani orada neredeyse daha demin attıklarından yarısı kayboldu. Yer altına gidiyor. Sonra uzaya uçuyor işte. Böyle şeyler oluyor. Burada bir tane varmış. Sen atılmak mı istiyorsun? Birazcık daha getireyim şuraya. Hop. Hop, gir şuraya. Girin şuraya. Yanlışlıkla eğiliyorum bazen. Ben öyle de bir salağım. Oradan da Arkadaşlar, elim ağrıdı. Bizim bu videoyu atınca da kolum ağrıyacak. Çünkü ya da hızlandıramam ya. Zaten 2 dakika oldu. Aslında ben bir saattir bunu yapıyorum.
Bak. Bunlar bitsin. Gerçekten az az kadar koyacağım. 7-8 tane alırım ya. Az kadar diye bir sayı yok bu arada. Ekrana da yazmışımdır. Uf. Kolum ağrıyor. Arkadaşlar. 7 6 tane koyarım ya. Şuna 6 tane daha. Evet 6 6 6. Üf. Sen de bir git ya. Üf. Acaba onu da görecek. Ben ömrümden. Radyo mardio. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam da sayısına göre koyuyorum seni gidişe. Son bir iki tane daha alırım. Son bir iki tane daha alırım. Videoyu bitirmek için bu arada, videoyu bitirmemek için bu arada bahane buluyorum. Oğlum o nerede, ne patladı orada ya? 12 tane. Bu da 12 tane daha fazla. 100 bile olabilir yani ya. Videodan niye yüzünü göstermiyorsun? Önceki videolarına bak. Öyle videolar çekeyim mi? <laughs> Tamam bir tane daha, bir altı daha vereyim. Dur, kaldı mı? Buradaki basketbol topu kararmış.
An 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 an. An. Araba attım içlerine. Bir tane zort şeyi atayım. Nereye gitti o zort şeyi? Ama neyse, nereye gittiyse gitti. Dur oğlum, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Şimdi şu rampayı bir kaldır. Şu rampayı bir at. Araba, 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 araba. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı bilemezsiniz. Ama sonra bileceksiniz. Anne. 2-3 tane atayım böyle. Oğlum dur ya, ben basketbol topu atıyordum en son. Kaç tane attığımı bilmiyorum. Neyse bunları da atalım. Bitireyim videoyu. YouTube'a atayım. Bir tane daha araba atayım. O ne kadar şey. O ne kadar basketbol topu yaptık. 7 dakikada bu kadar basketbol topu yapacağımı düşünmüyordum. Orada bir tane daha basketbol topu kararmış. Kapanmış. <laughs> Uf, şimdi doktorun ayağını kaydırma zamanı. Şimdi sen de bir git. Ben niye öyle bir şey yaptım? Acaba doktorun ayağı kayıp düşecek ve kurtaramayacak. Öyle bir şeyi merak ettim. Çok merak ettim. Benim ayağım kaymıyor. Onu Ben bu şarkıyı Aa, hayır. Sen benim şeylerimi yaptın. Hayır, sen benim basketbol toplarımı yedin. Sen benim basketbol toplarımı aldın. Bu bir son değil. Ne zaman bekleyeceğim bu sonu? Ne kadar bekleyeceğim ben yeni bölümleri, sırları, kıyafetleri de fazlasını. Cuk cuk cuk. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi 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 görüşürüz. Hadi. Hadi hadi görüşürüz. Hadi. Başka bir şey oynayayım bari.